Merhaba arkadaşlar. Bu derste Present Perfect Tense ile Simple Past Tense arasındaki farkları göreceğiz. Bunu, bunu yaparken aşağıdaki Türkçe cümleleri İngilizce çevireceğiz ve İngilizce çevirirken hangi zamanı kullanacağız? Bunlara bakacağız. Önce hatırlayalım. Present Perfect Tense neydi? Present Perfect Tense geçmişte yapılan bir şey ama zaman önemli değil. Zamanla ilgilenmiyoruz. Sadece işin yapılıp yapılmadığı ile ilgileniyoruz. Simple Past Tense ise geçmişte yapılıyor fakat zaman önemli. Ne zaman yapıldığı önemli. Evet, ilk örneğimize başlayalım. Buraya taşındığımdan beri kimseyi evime davet etmedim. Evet, burada bir zaman var. Zaman ne zaman? Buraya taşındığım. Bu bir zaman. Burada gördüğümüz gibi taşındığım zaman geçmiş zamanlı bir cümle. Fakat ondan sonra kimseyi evime davet etmedim. Yani o zamandan beri şu ana kadar kimseyi evime davet etmedim. İşte burası da Present Perfect Tense'li bir cümle. Evet, bunu yazalım. I have never invited anybody to my house. Evet. Burada evime kimseyi davet etmedim. Ne zamandan beri? Since I moved here. Evet. Bir yere taşındığım bir zaman olduğu için, yani o gün e, bir zaman olduğu için geçmiş zaman kullanıyorum. Fakat o andan beri şimdiye kadar olan bir şeyde ne yaptım? Kimseye davet etmedim. Present Perfect Tense'li bir cümle kullandım. Bir sonraki örneğe bakalım. Okul başladığından beri üç imtihan olduk. Evet. Şimdi okul başladığından beri istersen önce o cümleyi yazalım. Since the school started. Evet. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. üç imtihan olduk. Şimdi Present Perfect Tense'de e, yine bir özellik var nerede kullandığımız alakalı. Yani geçmişte tekrarlanan olaylar ama ne zaman olduğu ile ilgilenmiyoruz. Sadece şu, e, mesela e, bir filmi on kere izledim diyoruz ama ne zaman izlediğimizi değil, sadece izlediğimizi belirtiyoruz. Bu tür şeylerde, tekrarlanan olaylarda yine Present Perfect Tense kullanıyoruz. üç imtihan olduk. So we had, we have had. Evet. Birincisi have yardımcı fiil. Burası, bu ise asıl verb, fiil bu. Onun üçüncü halini alıyoruz. Past participle. We have had three exams. Evet. Üç tane imtihan olduk. Ne zamandan beri? The school started. Okul başladığından beri. Since ve for kelimeleri bildiğiniz gibi present perfect tense'de çok kullanılan bir şey. Since başlangıç zamanını alıyoruz. For ise aradaki mesafeyi alıyoruz. Mesela bir yıl olsa for one year deriz ama since deyince baştan, başlangıç tarihini e, almış oluyoruz. Evet, diğer bir özelliği buydu. E, present perfect tense'in. Bir zaman aralığında şu an itibariyle belli bir şey tekrarlanan e, olaylarda yine biz present perfect tense kullanıyoruz. Ama mesela böyle bir cümlede we have had three exams, e, okul başladığından beri üç imtihan olduk. Mesela karşı taraf bir şey sorsa, dese ki en son ne zaman oldunuz dese, mesela when'li bir cümle olsa, bu sefer cümlemiz ne oluyor direkt? When did you have? Ne oluyor? Did kullanıyoruz. Geçmiş zaman. O zaman diyoruz ki we had deriz. Yani present perfect değil de simple past olarak kullanıyoruz. Mesela geçen hafta olduk. We had one exam last week deriz mesela. O zaman geçmiş zaman çevriliyor. Fakat burada dediğim gibi imtihan olmaya, olmaya odaklandığımız için bir tarihle ilgilenmiyoruz. Present perfect tense kullanıyoruz. Son imtihanım pazartesi günüydü. Mesela burada dediğim şeyin e, Türkçe yazıyoruz. Son imtihanım pazartesi günüydü. Ne yapıyoruz? My last exam was on Monday. Evet, fiilimiz burada was. To be fiilli bir cümle. Geçmiş kullanıyoruz. To be bildiğiniz gibi present tense'de şimdiki zamanda am is are, geçmişte was were olarak kullanıyoruz. Hmm, son imtihanım pazartesi günü diyoruz. Evet. Diğer cümle. Evime iki saat önce vardım. Evet, gördüğünüz gibi burada zaman var. Yani iki saat önce. Yani mesela dün, geçen hafta, iki saat önce, bu tür cümleler hep geçmiş zamanda belli bir zamandan bahsettiğimiz için geçmiş zaman kullanıyoruz. I arrived my home. Evime vardım. Ne zaman?
two hours ago. Ama mesela birisi telefon açtı. Yani eve geldim mi dese. Mesela orada bir zamanla ilgilenmeyiz. Direkt deriz karşı tarafa. Evet, I have arrived my home. Evime vardım deriz. Ne zaman vardık? Onu karşı tarafın sorduğu ne zaman değil. Evine varıp varmadı. Burada da ama burada ne zaman geldiğini söylediği için, iki saat önce geldiğini söylediği için biz ne yapıyoruz? Geçmiş zaman kullanıyoruz. Bu sabahtan beri seni birçok kere aradım. Yine burada tekrarlanan bir olaylar var. Şu an itibariyle, yani geçmişte başlayıp şu an şu an itibariyle bir şeyi tekrar etmişsiniz. Yine since'li bir cümle, yani beri diyoruz. I have called you. I have called you many times. Evet, birçok kere aradım. Çok kere aradım. Many times since this morning. Evet. Sabahtan beri sabahtan beri şu an yani şu ana kadar ben seni birçok kere aradım. Ne zaman aradım? Bu, bu dediğim gibi bunlar bunlarla ilgili bir şey konuşmuyoruz. Sadece çok aradığımı söylüyorum. Ama ne zaman aradım? Yani belki saat beşte aradım, altıda, yedide aradım. O zaman saat versem, mesela seni sekizde aradım desem geçmiş zaman deriz. Yani I called you at seven o'clock, at nine o'clock. Bunları eğer bölersek ne zaman aradığımızı. Ama burada sadece bahsettiğimiz seni kaç kere aradım diyor. Yani çok kere aradım. Evet. Yine present perfect tense'li bir cümle. Bir özelliği present perfect tense'in neydi? Hayatımızdaki tecrübelerle ilgili. Yani hayatımda hiç sushi yemedim. Hayatımda hiç kar görmedim. Bu tür cümleler present perfect tense'li cümle. I have never eaten sushi. Şunu ufak yazalım. Sushi in my life diyoruz. I have never eaten sushi in my life. Hayatımda sushi yemedim. Yani yedim desek I have eaten sushi, yedim. İşte böyle bir cümle kursak yine burada sadece yediğimizi söylemiş oluruz. Yani ne zaman yediğimizle ilgilenmiyoruz. Biri sorsa ki have you ever sorusu böyle tabi bu present perfect tense'lerde have başa gelip have you ever eaten sushi in your life? Hayatında hiç sushi yedin mi? Yes, I have. I have eaten diyebilirsiniz. Yani yediniz. Buradaki yine durum şu. Ne e, yedi, yiyip yemediğinizi söylüyorsunuz. Ama ne zaman yediğinizi söyleseniz I ate diyoruz. Yani geçmiş zamanlı cümle kullanıyoruz. Yine hayatımda hiç kar görmedim. I have never seen snow in my life. Hayatımda hiç kar görmedim. Ama bir sonraki cümleye bakalım. İki yıl önce hayatımda ilk kez kar gördüm. Ha, burada işte farklı. Kar gördüm ama ne zaman gördüm? İki yıl önce. Çünkü zaman diyoruz, yani şu zaman gördüm. I saw snow. Evet. Kar gördüm. For the first time. For the first time in my life two years ago. Ve ne yaptık? İki yıl önce hayatımda ilk kez kar gördüm. Geçmiş zamanlı bir cümle kullandık. Ne yapıyorduk geçmiş zaman cümlelerde? Öznemizi başa, daha sonra yüklemimizin ikinci hali dediğimiz. Düzenli ise ed takısı, düzensizse her fiilde değişiyor. Eat mesela yemek fiili ate oluyor. See, saw oluyor. Ali'yi beş yıldır tanıyorum. Evet, bu da değişik bir cümle. Ali'yi beş yıldır tanıyorum. Yani bir şeyi e, ne kadar zamandır yaptığımızı söylerken yine present perfect tense cümle kullanıyoruz. Ama non-action verb'te. Evet. I have known Ali for diyoruz tabi, since demiyoruz. Çünkü beş yıldır olduğu için zaman aralığını söylüyoruz. For five years. Evet. Ali beş yıldır tanıyorum. Ha, direkt geniş zaman kullansak I know Ali deriz. Ali'yi tanıyorum. Ama Ali'yi beş yıldır tanıyorum deyince I have known Ali diyoruz. Yani present perfect tense kullanıyoruz. Burada kısaca şunu söyleyeyim. Yani normalde şu an yaptığımız şeylerde mesela I am playing basketball diyoruz mesela. Basketbol oynuyorum. Ama iki saat basketbol oynuyorum dediğimiz zaman ne yapıyoruz? I have been playing basketball. Yani present perfect continuous kullanıyoruz. For two hours. Yani zaman aralığını söyleme, söylemek için. Bu geni, şimdiki zamanla present perfect continuous arasındaki fark bu. Biri sadece yaptığımızı söylüyoruz. Diğerinde ne kadar zamandır yaptığımızı söylüyoruz. Ama non-action verb'lerde, non-action verb ne? Yani understand, know, uh, Believe veya want bu tür kelimelerde, yani aksiyon yok, durum bildiren fiillerde haliyle onlar ing almadığı için, yani mesela I know diyoruz. I know you, seni tanıyorum. I am knowing you demiyoruz yani. O yüzden I know you dediğimiz için zaman anını bildirmek için de haliyle present perfect tense kullanıyoruz. Bu tür. Eğer bununla ilgili tabi e, bakmak isterseniz ben e, birkaç video onunla ilgili var. Present perfect tense e, videolarım var. Face Off filmi birçok kere izledim. Yine burada geçmişte tekrarlanan ama ne zaman yaptığımız önemli değil. Sadece yapıp yapmadığımızı söylüyoruz. Haliyle present perfect tense'li bir cümle. I have watched the movie. Evet. Face Off. Evet. Ne yaptık? Face Off filmini izledim. Birçok kere izledim. Many times. Evet, sadece filmi izle, izleyip izlemediğimizi söylüyoruz. Yani birkaç kere izledim. Çok kere izledim. Bununla ilgili bir cümle kurduk. Present Perfect Tense. Ama bak burada dikkat edelim. Face Off filmini en son ne zaman izledin diyor. Bak ne zaman izledin. Yani bizden bir zaman istiyor. Ne zaman izledin? Ne yapıyoruz? O zaman geçmiş zamana dönüyoruz diyoruz. Geçmiş zamana dönüyoruz. When did you watch the movie Face Off? Face Off, John Travolta'nın bildiğiniz gibi filmi. Nicolas Cage ile beraber. Uh, when did you watch the movie? Gördüğünüz gibi geçmiş zaman did yardımcı fiilimiz. Fiilin birinci hali böyle kuruyoruz. Uh, baş, en başta soru kelimemiz. When did you watch the movie Face Off? En son. En son ne? Last time. Evet. Gördüğünüz gibi fark çok açık. Birinde ne zaman izlediğimizi söylüyoruz. Diğerinde sadece izleyip izlemediğimizi veya yani kaç kere izlediğimizi söylüyoruz. New York'ta kaç kere bulundu? Yine aynı tür yapıda bir cümle. Kaç kere bulundu? Sorumuz bir şeyi kaç kere yaptığımız ilgili soru, soru sorarken how many times? Bu bir kalıp. Kaç kere? How many times bulundun? Have you been to New York?
Been ne? Been de be fiilinin past participle'ı. Üçüncü hali. Have'lerde kullanıyoruz. Birinci hali ne? Am is are. İkinci hali was were. Üçüncü hali de been olarak kullanıyoruz. İlk kez ne zaman gittin? İlk kez ne zaman gittin? Yani belli bir tarihte gittiğin için onu soruyoruz. Yani ne zaman belli bir tarih var. Geçmiş zamanlı bir cümle. When did you go to New York? When did you go to New York? First time. Evet, New York'a ilk kez ne zaman gittin? When did you go to New York for the first time? Londra'ya geldiğimden geldiğinden beri kaç kişiyle tanıştın? Yine Londra'ya geldiğim bir tarih. Geçmiş zamanlı bir cümle. Since ile başlıyor cümlemiz. Geldiğinden beri kaç kişiyle tanıştın? Ne zaman tanıştın değil yani. Kaç kişiyle tanıştın? Bunları ne zaman tanıştın bununla ilgilenmiyoruz. Yine present perfect tense'li bir cümle. How many people have you met? Evet. Kaç kişiyle? How many people have you met since you came to London? Evet. Burası geçmiş zaman. You came to London. Londra'ya geldiğinden beri kaç kişiyle tanıştın? Londra'ya üç yıl önce taşındım. Hmm, bak burada ne yapıyor? Bir zaman. üç yıl önce taşındım. I moved to London three years ago. Ne kadar zamandır evlisin? Ne zaman evlendin? Bunlarla ilgili bir şey değil. Ne kadar zamandır evlisin? Yine present perfect'te bir cümle. How long, bir şeyin ne kadar zaman olduğunu söylerken how long diyoruz yani. How long have you been married?
Evet. Şimdi be'in dediğim gibi be'nin üçüncü hali be fiilinin I am married. Mesela geniş, şimdiki zamanda kullansak I am married. Evliyim. Fakat kaç yıldır evliyim? üç yıldır evliyim. I have been married diyoruz. Yani I am married for three years değil de I have been married three years. Tabi Türkçe'de bunların bir farkı yok tabi. Yani Türkçe'de evliyim, üç yıldır evliyim. Yani aynı yapıyı kullandığımız için biraz İngilizce öğrenen arkadaşlar için bazı zaman e, karıştırılıyor. Yani Türkçeler İngilizceye çevirirken cümleler yani şey olarak niye değişiyor? Yani aynı şeyi kullanıyoruz gibi oluyor ama İngilizce'de tabi o farklı bir yapı. Yani bunu böyle kabul etmek lazım. Yani e, diğer türlü Türkçeyi direkt çevirmeye çalıştığın zaman bu sefer kafa karışıklığı oluyor. Dün gece arkadaşımla beraber dışarı çıktım. Yine geçmiş zamanlı bir cümle. I went out with my friend last night. Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Arkadaşımla ee, geçen gece dışarı çıktım diyoruz. Evet, gelelim bir sonraki cümleye. Bir sonraki cümlede yine present perfect tense'in başka bir özelliği var. Yani dediğim gibi present perfect ile ilgili bir ders yaptım ben. Oradan e, detaylı, biraz daha detaylı bilgiler alınabilir. Veya gramer kitaplarına bakılabilir bununla ilgili. otuz yıldır teknoloji çok değişti. Bakın otuz yıldır teknoloji çok değişti. Ne zaman değişti? Geçen sene değişti, üç sene önce değişti. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Teknolojinin değiştiğini söylüyoruz. otuz yıldır. Bir kademeli bir şey değişiyor. İşte bu tür cümlelerde biz yine present perfect tense kullanıyoruz. Çünkü ne zaman değişti, ne zaman değişti değil yani. Bu bir aralık. otuz yıl aralığı. Yani doksan sekizde değişti, iki bin yedide değişti değil yani. otuz yıl bir aralık var. Bu arada değişti. İşte bu present perfect cümle. The technology has changed a lot. Evet. Teknoloji çok değişti. For thirty years. Ne yaptık? For kullandık. Sebebi çünkü arada mesafeyi söylüyoruz. Yani ne, ne kadar zamandır olduğunu söylüyoruz. Teknoloji değişti. Çok değişti. For thirty years. otuz yıldır çok değişti diyoruz. Bir şey kademeli olarak ya da yani e, değişiyor. Mesela seni gördüğümden beri çok büyüdün diyoruz mesela. En son seni gördüğümden beri çok büyüdün. Yine bu tür cümlelerde present perfect tense cümle. Yani seni ben gördüm ama şimdi gördüm, büyümüşsün bu arada. Ne zaman büyüdün? Belli bir şey yok yani. iki yıl önce, üç yıl önce büyüdün demiyoruz. Büyüdüğünü söylüyor sadece. Ama burada otuz yıl önce çoğumuzun cep telefonu yoktu derken biraz e, olay değişiyor. Geçmiş zamana döndük. otuz yıl önceden bahsediyoruz. Şu an çoğumuzun cep telefonu yoktu. Most of us, many of us da diyebiliriz. Most of us didn't have didn't have cell phones. Evet, çoğumuzun, bizim çoğumuzun telefonu yoktu. Ne zaman? thirty years ago. Bu videoyu izlerken şöyle de yapabilirsiniz. Durdurup yani Türkçe kelimeyi önce okuyup kendiniz yapmaya çalışın. Yap, yaptıktan sonra da kontrol etmek amaçlı devam bakabilirsiniz yani. Şimdiye kadar kaç ülkeyi gezdin? Evet, kaç tane ülkeyi gezdiğinle ilgileniyorum. Ne zaman gezdiğini söylemiyorum yani. Sormuyorum. How many countries? Niye how many diyoruz? Çünkü sayılabilir şeyler. How much farkı ne how many ile how much? How much da sayılamayan şeyler. How much milk diyebiliriz. How much water diyebiliriz. Ama sayılabilirse how many countries, how many people, how many countries have you visited? Evet. Kaç tane ülke ziyaret ettin? Şimdiye kadar. Bu bir kalıp. So far. Demek şimdiye kadar. How many countries have you visited so far? Diğeri ne? Dünyada birçok ülkeyi ziyaret ettim. Yine burada da present perfect tense cümle. Niçin? Sadece birçok ülkeyi ziyaret ettiğimi söylüyorum. Ne zaman ne, ne zaman ziyaret ettiğimde bununla ilgilenmiyorum yani. Karşı tarafa çok ülkeyi ziyaret ettim diyorum. I have visited many countries in the world. In the world, around the world, o da olur. I have visited many countries around the world, in the world. Geçen yıl ziyaret ettim Çin'i. İşte burada geçen yıldan bahsettiğimiz için ne diyoruz? I have, <clears throat> sorry, özür dilerim. I visited China. I visited China last year. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cümlelerimiz bitti. En büyük e, büyük arasındaki fark ne? Birinde present perfect tense'de zamanla ilgilenmiyoruz. İşin yapılıp yapılmadığı ile ilgileniyoruz. Diğerinde ne zaman yapıldığı bizim, bizim için önemli. Simple past tense'de. Buna göre e, cümleleri çözmeye çalışıyoruz. Tabi e, hemen olacak bir şey değil. Yavaş yavaş, yani cümleleri okudukça, biraz ezberlendikçe cümleler, ezber de önemli. Ezberledikçe o yavaş yavaş zaten alışılıyor. İnsan e, yani İngilizce e, olarak düşünmeye başladığınız zaman cümleler de haliyle biraz daha aklınızda e, yatmaya başlıyor. Diğer türlü dediğim gibi Türkçeden İngilizce çevirerek devamlı yapmaya çalışınca Türkçedeki zaman yapısını aynen İngilizce çevirdiğimiz için bazı zaman oturmayabiliyor. Biraz önce dediğim gibi e, mesela evliyim, üç yıldır evliyim. İkisinde de evliyim cümlesi var ama birinde sadece evli olduğunu söylüyorsunuz. Diğerinde üç yıldır olduğunu söylediğiniz için ne yapıyoruz? Birisi geniş zaman, birisi present perfect tense oluyor. Bu yüzden yavaş yavaş alışmak lazım. E, <clears throat> ezberledikçe e, zamanlarda oturmaya başlıyor.